我们这次啊，就带着这个中国的投资者到这边来进行投资。
Biz bu sefer e, Çin'deki yatırımcı buraya piyasa araştırmaya hem de e, yatırımı başlamaya getirdik.
啊，他们现在是在做汽车的轮毂。
Onlar Çin'de jant fabrika kuruyorlar.
呃，在中国这个企业做的也很大。
E, Çin'deki fabrika da büyüktür.
啊，现在响应这个土耳其总理的号召，到土耳其来投资。
Şu anda sizin Türkiye'deki Cumhuriyet Başkanı şey söyledi göre biz de bunun için Çin'deki yatırımcı getirdik.
Tabii Çinli kardeşlerimiz Çin hükümetimizin almış olduğu, Çin hükümetinin almış olduğu kararlar doğrultusunda özellikle Türkiye'de Çin yatırımcılarının yatırım yapıp buradan dünyaya ve Avrupa'ya açılması öngörülmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız Çin'e gittikleri seyahatlerde de Çin yatırımcıların Türkiye'de yatırım yapmasıyla ilgili talepleri de olmuştur. Bu talep doğrultusunda bugün itibarıyla biz O S B'mizi gezdik. Yaklaşık otuz dönümlük bir arazi talep ediyorlar. Tabii ki teşvikler, altyapılar, vergi muafiyeti uygun geldiği takdirde Çin'e döndükten sonra kendilerine göre bir pozitif bir değerlendirme elde ettikleri takdirde burada arazi tahsisine gitmeyi talep ettiler bize. Öyle konuştuk. Tabii kendilerine Filyos limanımızla ilgili ihaleyi çıkartma, çıkartılma noktasında, Karma Endüstri Bölgemizin sanayileşme noktasındaki Sanayi Bakanlığımızın fikir ve düşüncelerini kendisine arz ettim. Önümüzdeki günlerde ve aylarda ilçemize daha büyük holding türünde yatırım yapabilecek yatırımcıları da getireceğini söyledi. Önemli olan bu yabancı yatırımcılarımızı ilçemizde kabul görülmesi, ilgi gösterilmesi. Bu konuda kendilerine ben gezdirdim. O Filyos'u da getirdik, denizi gördüler, bayıldılar. Orada bir balık da ikram ettik kendilerine. Biraz sonra İstanbul'a belediyemiz arabası tarafından görevlendirilecek, bırakılacak. Böyle bir yatırım yapılırsa Çaycuma'da şirket kurulacak. Yolumuza devam edeceğiz, edecekler. Biz de kendilerine elimizden gelen desteği belediye olarak esirgemeyeceğiz ve elimizden gelen desteği fazlasıyla vermeye gayret edeceğiz.